Şunu kabul etmemiz lazım. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarına paralel olarak bir de Cumhur İttifakı'nın kurduğu bir meşruluk ekseni var. Yani Türkiye Cumhuriyeti kanunları tarafından meşru kabul edilen aktörler, Cumhur İttifakı e, mensupları tarafından gayrimeşru ilan edilebilirler. Bu aslında otoriterlik demek. Çünkü siyaset yapma alanını daraltıyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti kanunları Cumhur İttifakı kanunlarından daha demokratik bir alan sunuyor. Dolayısıyla HDP'nin meşruluk sorduğunu Cumhur İttifakı'nın diriyle konuşmak aslında zımni olarak Cumhuriyet kanunları çerçevesi yerine Cumhur İttifakı, yerine Cumhur İttifakı kanunlarını benimsemiş olduğunuzda ima ediyor. Aslında sizi iktidarla yan yana düşüren mesele bu. Yani iktidarın diliyle konuşmak aslında Türkiye Cumhuriyeti kanunlarından da sizi ayrıştıran bir şey. Orada güvenli bir liman olarak bu tip Söylemlere sarılmak bence çok da mantıksız değil şu aşamada açık konuşmak gerekirse. Yani yöntem konuşmak, yöntem konuşurken de işte parlamenter sistemin meşruluğu ya da aktörlerin sivil siyaset yaptığı sürece meşru kabul edilmesi gibi Türkiye Cumhuriyeti kanunlarıyla daha uyumlu söylemler dile getirmek bence hükümeti felç eden bir şey. Çünkü oradan bir darbe beklemiyorlar işbirliğini görüyorlar, işbirliğine tepki duymak istiyorlar. Fakat o işbirliğini bozabilecek ellerinde bir ne söylem var ne enstrüman var. Çünkü taraflar işbirliği zeminini son derece meşru söylemler üzerine kurmuş oluyorlar.